Ne oldu ya?
Burada biri var. Burada biri var.
O ne lan?
Canım bitti oğlum.
Gitsin oğlum.
Hep örümcek ağı yapmış burayı ya.
Ben
Allah!
Hayır, hayır,
Kaç kaç kaç!
Zıp zıpla zıpla.
yardım!
Bir tane daha var, bir tane daha var. Bir tane daha var.
Nasıl bir tane daha var?
Yardım edin, yardım edin!
Aa küstü bana.
Lan diğeri de geldi.
Aa sana geliyor, sana geliyor.
Ne oldu lan?
Allah Allah.
Onunu so-
Allah. Ananı sikeyim. Tuttu beni, tuttu beni. İmdat, imdat. Ulan, ulan dur dur, ulan dur dur. Dur dur, ulan dur dur. Dur dur.
Yaratık burada.
Yoktu. Sanırım birini kayıp.
Kanka gitmemiz lazım yukarı kata.
Gideriz lan lan olay mı var?
Ya yukarı kattaysa? Aa burada işte. Bu ne lan?
Ana.
Bu çok kötü, bu çok kötü. Gelme, gelme.
Abi selamünaleyküm.
Kanka gitmemiz lazım, gitmemiz lazım.
Adam geldi! Adam
Ne diyorsun lan?
Gel gel yukarı kata gel. Lan yukarı kata gel, yukarı kata. Lan yukarı kata gelin. Oğlum yukarı kata gelsenize. Tam yaşıyorlar.
Ben kaldım, ben kaldım, ben kaldım, ben kaldım. Bugün gidiyorum.
Aa bunun fotoğrafını çekin ya da alalım onu.
Aa bu ne? Aa.
Fotoğrafın videosunu çekin onu.
Evet arkadaşlar şöyle değil.
<laughs> Kanka kaç kaç kaç, bu çok pis vuruyor. Vurdu bana çünkü.
Arkadaşlar ya bir şey istiyor, bir şey istiyor. Oyun, is oyun istiyor. Durun, durun da.
Ne yapıyor bu? Ne işe yarıyor, ben onu mu çözmeye çalışıyorum?
Oyun oyun mu istiyorsun sen? Sen oyun mu istiyorsun sen?
Kara yanına gitsene.
Oyun sen oyun mu istiyorsun? Sen oyun mu istiyorsun? Akıcı bir şey.
<laughs> Pot.
Oyun sikeyim.
<laughs> Ayken ayım mı işkence? Onu satayım gel.
Arkadaşlar!
Lan oğlum bloklama.
Bloklama amına.
Bana gelin bana.
Kafasına binsem. Dık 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 onun.
Babu, babu, babu!
Ya buraya niye girdin? Ya niye girdin?
Ay yardım edin! Alo, alo, alo!
Alo alo.
<laughs> At at sen kamerayı at, alacağım ben. Aa, at artık şu kamerayı. Aldım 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 aldım. Kaç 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 kaç. İlla çıkış ol. Orada bir şey var.
Ee ne yapacağım ben? Aa alo. Neredesin neredesin? Gel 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 gel. Oo.
Oo, sevdiğimiz oyunlar.
Bundan böyle geçiyorsunuz. Yan yan dura dura bak.
Kaldır, kaldır ama tek ölür, tek ölür.
Oy Sigma. <laughs> Ya kanka mal mısınız?
Anladım şey. Yok ki batarya yok, batarya.
Kanka canavar gördüm.
Arkanıza bakın.
Ne oldu ne oldu? Lan lan lan!
Mert. İyi misin?
Ananı babanı. Mavi bir şey var orada alo.
Aa bir dakika lan.
Çektim.
O bizden değil. Lan o ne?
Alo?
A- arkadaşlar.
Kayra senin çakmanı buldum.
Arkadaşımızı bulduk.
Aa!
Abi.
Tamam yaratık görürsün söyleyin.
Oh oh oh.
Ananı babanı.
Kanka bu ilk bu ilk tarıyor tarıyor tarıyor.
Aa!
Tarıyor mu? Lan sen ne? La vur.
Kayra kaç kaç, vuracak o sana, vuracak.
O.
Kayra! Kayra dur!
Tamam siz çık.
Kayra!
Ya piç. Vurdum ona, vurdum vurdum vurdum. Çek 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 çek. Arkadaşlar yaratığın ağzına sıçıyoruz.
Allah!
Batarya bitti, kaç kaç kaç, batarya bitti kaç.
Aa! Nasıl nereye batarya?
bir, iki, üç, dört, beş. Daha kaç dakikası var videonun?
otuz iki.
Tamam son on olunca söyle gidelim.
Tamam.
Bir şey var oğlum burada.
Bu ne la?
Alo!
Bu ne?
Kanka bu normal bir şey değil.
Kayra videosunu çek, videosunu çek.
Tamam uzakta durun siz, uzakta durun, uzakta durun.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Aa, onu...
<laughs> Sesi geliyor.
Kapıyı aç! Hayır! Bir şey var aşağıda.
Lan bir dakika bekle, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bir buçuk dakika bak bir sus.
Alo! Beyler gelin!
Oradaki hızların aynısına girmezseniz ölüyorum. Aynısını girmeye çalışın. Tıklayacaksınız mouse'da.
Ben se ben sembol yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum. Ya!
Oğlum yapın şunu, salak mısınız ya? Basit.
Kayra videosunu çek Kayra.
Ben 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 videoyu alıyorum, hadi siz yapın.
Kanka salak mısın? Yapsanız öleceğim. Oo, siz de iş yapanın anasını.
Bu ne amına koyayım?
Allah.
Yardım et! Yardım et! Kaynamaz diye bağırıyor.
Aa geldi lan.
Aa görmüyorlar.
Sımay sımay.
Aa aa aa.
Aa. Gerizekalı senden daha hızlı koş koş.
Böyle çek.
Aptal.
Ulaştı.
Öldü ki.
Geliyor anasını satayım geliyor. Depar atıyor. Hayır! Hayır!
Ananı sikeyim, oyun dondu. Sen kaldır kaldır, koş koş koş. Arkadaşlar kovalanıyorum şu an.
Ya bu tarafa doğru gel, bu tarafa doğru gel.
Ya ananı bacını.
Tahta sesi.
Ananı satayım. Aa bir şey var. İki tane Kayra çek. Bombacı. Bombacı.
Ananı sikeyim.
Vurdum vurdum vurdum. Onunu.
Bombacı.
Ananı sikeyim.
Bombacı. Bombacı.
Vur.
Ananı sikeyim.
Bir şey var, bir şey var. Karakterim şey oldu.
Yoo.
Oğlum yanımızda işte.
Ananı satayım. O ne? O ne? Bir şey geliyor. Çek çek. Aşağıda. Aşağıda Mert abi. Aa! Mert abi. Kurtar kendini. Aa!
<laughs> Hayır götürme götürme.
Ananı babanı satayım.
Ananı satayım.
Gel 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 gel.
Biri var, biri var, vallahi biri var.
Yine ne oldu ya? O ne lan?
Ananı sikeyim. Star Wars karakteri bulmuş geri zekalı.
<laughs> O ne lan?
Orada kaburga vardı, onu da çekelim.
Beyler taktiğim var, taktiğim var, taktiğim var. Bunun üstüne çıkın. Belki bir şey yapmaz. Aa, aa, çekiyor beni. Çekiyor beni, çek.
Yapıyormuş.
<laughs>
Ateş ediyor, ateş ediyor. Anneni sikeyim, çekiyor beni. Hayır.
Aldım geliyorum arkadaşlar. Çok zorlu bir deneyimdi.
<laughs>
Oğuzhan Uğur'un şeyi şarkılı çakmak. Düşünsene yaratık sana doğru geliyor, sen böyle yapıyorsun yaratığı.
Mermici Batman.
Ya anladık.
Götün yanından yürüsün.
Ben healer'ım.
Beyler kaçın, taret taret taret.
Kayra gidiyor.
Onu onu satayım.
Ananı satayım.
Oğlum bir şey yok amına koyayım ya.
İlerlesene. Arka kapıdan ilerle.
Abi bu ne?
Kayra kaç kaç kaç.
Abi Slenderman! Abi Slenderman abi!
<laughs> Sizi yaratıklara götüreyim mi? Gelin, ben bu map'i biliyorum bak, gelin takip et.
Ne bağırıyorsun oğlum? Ne gördün lan?
Kanka! Mert abiyi öldürdüler. Oh.
<laughs>
Geliyor. Ananı satayım. Ya!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Görünmez oldu lan.
Ay şak şak yapıyor lan. Şak. Saniye.
Niye peşimden? Oğlum düşüyoruz düşüyoruz düşüyoruz. Oğlum durun lan.
Kayra!
<laughs>
Ananı satayım Tarık!
Ses deneme bir iki üç.
Sen beni çek. Baktım bir sıkıntı var. Al benim şok, şok midir nedir git. Abi bir, bir şey olmuyor. Bas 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 bas. Geliyor mu?
Bırakın beni.
Erbici Batman.
O, en, en güçlü canavarlardan biri var. Bak orada yuvarlak. Tek atıyor, tek atıyor. Aa geliyor, geliyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Alo, alo.
Aa içeri osurdu biri, osurdu biri, bas düğmeye.
Kapı var.